Bugün sizlere yapabileceğim hareketleri göstereceğim. Şimdi paramda açabiliyorum şöyle. Kameraman arkaya git biraz. Tamam, bu yeter. Beni göster, tamam mı? Tamam. Aa, karnım açılıyor. Şöyle yapayım, içime sokayım. Şimdi ellerimi üst üste yaparak açabiliyorum. Şimdi ellerimi böyle yaparak açabiliyorum. Sonra elimi böyle tutarak açabiliyorum. Elimi böyle yaparak da açabiliyorum. Oldu mu? Bir dakika. En baştan bir deneyeyim. Bu birazcık yamuk oldu gibi. Yok, ben buradan yapamıyorum. Buradan yapabiliyorum. Olduysa abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi köprü yapabiliyorum. Amuda kalkabiliyorum. Hemen göstereyim. Bir dakika. En baştan buradayım. Şimdi köprü açacağım. Aşağıda tut biraz. Köprü açacağım kameraman. Yürüyebiliyorum. Ama kalkamıyorum. <laughs> Düşmüyorum ben normalde. Şimdi amuda kalkayım. Bir dakika. Hemen amuda kalkmaya geldim.
Lan yamuk göstermişim.
Bir şey olmaz. Bay bay. Benim hareketlerim bu kadardı. Size de beklerim ama abone olmuyorsunuz. Görüyorum. Ama abone olun ne olur.
Benim de dövme şeklimi de
Bu kadardı.